Yüzümüzde en altta bulunan tabaka kemik tabakasıdır. Ve kemik tabakası yüz yaşlanmasından etkilenir mi? Evet. İlginçtir ki kemik tabakası bile yüz yaşlanmasından etkilendiği artık çalışmalarla kanıtlanmıştır. Zaten özellikle çok yaşlı doksan yüz yaşındaki insanlara baktığınızda yüz kemiklerinde bile erime olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla biz yaşlandığımızda, yaşlandıkça yüz kemiklerimizde erime olur. Özellikle göz çevresi kemiklerinde. Göz çevresinin üst iç kısmında, alt dış kısmında belirgin erimeler olur. Bebeklikten yaşlılığa kadar ilerleyen süreçte. Maksilla dediğimiz üst çene, burun tabanı, buradaki kemiklerde belirgin erimeler olur. Bu aynı zamanda bu nazolabial sulkus, yani halk arasında bıyık çizgileri de denilen bu çizgilerin derinleşmesine katkıda bulunur. Onun haricinde çene kemiği hacmini yitirir. Alt çene, mandibula. Bu çene ucundaki yitirme çeneyi daha geride gösterir. Gıdının oluşumuna katkıda bulunur ve bu hattaki kısım, işte jawline'da denilen kısım aslında orada çene kemiğinin erimesiyle daha da belirsiz hale gelir. Dolayısıyla biz ne yapıyoruz da yüz germe ameliyatı kemiklerdeki hacim kaybını müdahale edebiliyoruz. Bunun temellikle birkaç yolu var. Bir tanesi yağ enjeksiyonu gibi hacim verici bir yöntem. Yağ enjeksiyonu hacim verici bir yöntemdir. Yani kaybolan hacmi yerine koymaya çalışır ve yağ hücreleri nereye uygulanırsa oraya yakın davranır. Yani o etrafındaki dokulara yakın davranır. Bunun nedeni de çok fazla kök hücrenin bulunmasıdır. Hacim kaybına uğrayan kemiğe hemen kemik dokusunun üzerine yağ enjeksiyonu yaptığınızda o bölgede kemik dokusundaki hacim kaybını yerine koyabiliyorsunuz ya da bir miktarda olsa yerine koyabiliyorsunuz. Onun haricinde diğer bir yöntemde yağ enjeksiyonunun dışında implantlardır. İşte çene ucuna, elmacık kemiğine gerekirse yüz germe ile ameliyatıyla beraber implantlar koyulabilir. Ve bu implantlar e, kemik dokusundaki o erimeyi giderebilir. Hatta bazen daha büyük hale de getirebilir. Tabii yağ enjeksiyonu ile ilgili birçok e, insanın kafasında yağ enjeksiyonu geçici, kalıcı değil, bir iki sene sonra eski haline dönüyor deseniz de hayır, yağ enjeksiyonu kalıcıdır. Hatta bununla ilgili daha ayrıntılı bilgi öğrenmek isterseniz yağ enjeksiyonu kalıcı mıdır videomu izlemenizi tavsiye ederim. Ama yağ enjeksiyonu özetle kalıcıdır. Dolayısıyla biz yüz germe ameliyatında ciddi miktarda yağ enjeksiyonu yaparak yüzdeki hacim kaybını yerine koymaya çalışıyoruz ve kemik doku da bizim hedeflerimizin arasındadır.